Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde harika bir villa tanıtacağım sizlere ve alırken kar edebileceğiniz bir villa arkadaşlar. 608 metrekare arsa üzerine kurulu, köşe konumda bulunan 4+1 akıllı sistem, pool barlı, havuzlu, müstakil otoparklı çok güzel bir villa arkadaşlar. Burayı alırken kar edebilirsiniz. Emsal villalar 17-18 milyona satılıyor arkadaşlar ve 500 metrekare arsa üzerine kurulu. Buradaki avantajımız hem 608 metrekare arsa üzerine kurulu olması hem de fiyatının düşük olması arkadaşlar. Sizler de araştırabilirsiniz. 2-3 aydır fiyatı sabit olarak tutuldu. Döviz kurunun yükselmesine rağmen buranın satış rakamı şu anda güncel olarak halen daha aynı. Güncellendiği zaman da açıklama kısmına güncel fiyatını yazacağız. Oradan kontrol edebilirsiniz bu villayı daha sonra izliyorsanız eğer. Yavaş yavaş villamıza geçelim. Otopark alanımız bu tarafta. Otopark alanına doğru gidelim. Daha sonra havuza, içeriye bakalım. Burada da güzel bir cam giydirmemiz var. Buranın arkadaşlar Reels videolarını ve YouTube'daki short videolarını daha önce çektik, paylaştık. Yanlış değilsem TikTok'tan gelen bir yorumdu. TikTok hesabımıza cam giydirme hakkında bir yorum geldi. Yorum arkadaşlar şu yönde. Ben içeride zaman geçirirken karşı villadaki benim izleyecek. Camdan dolayı söylüyor bunu. Arkadaşlar bu camlar filmli cam. Dışarıdan içerisi görünmüyor. Yorumda da arkadaşa zaten belirttik bu durumu. Burası araç otoparkımız. Bir araç rahatlıkla sığar buraya. Yerlerde seramik, seramikler arasında da çimlerimiz var. Biraz sararmış ama bunlar sulandığı zaman tekrar yeşeren çimler arkadaşlar. Bunu yeni çim döşemenize gerek yok. Suladığınız takdirde 2-3 gün içinde tekrardan çıkacaktır. Burada da bir tane yaya girişimiz var. Villanın ön tarafı diyebilirim ama havuz tarafı da ön taraf. Her iki tarafı da yol, köşe konumda olduğundan bahsetmiştim. 608 metre arsamız var. Çok güzel bir şekilde de değerlendirilmiş arkadaşlar. İçeride ki estetik görünüm olsun, dışarıdaki estetik görünüm olsun gerçekten çok hoş. Bu villayı keyfine düşkün olanlar, biraz da lüksü sevenler tercih edecektir. Villada şu anda bir eksiğimiz yok. Kat kalorifer sistemi çekili, kamera sistemleri, alarm sistemleri çekili arkadaşlar. Size kalan sadece eşyalarınızı yerleştirip oturmak kalıyor. Ekstra bir masrafınız yok. Geldik villanın en güzel konumlarından bir tanesi, yerlerinden bir tanesi. Burada bir pool barımız var. Havuz başında kullanabileceğiniz güzel bir pool barımız var. Burada da bir şelalemiz var. Şu anda aktif olarak çalışmıyor. Bunun aslında eski videolarında çalışırkenki halindeki videoları var. Ekleyebilirsek videonun içine onları ekleyeceğim arkadaşlar. Bakacağım halen bilgisayarımızda stokta duruyorsa ekleyeceğim.
Ekleyemezsem de şimdiden kusura bakmayın. Bir tane de barbekümüz var. Havuz yeterli bir büyüklükte. Havuz etrafında da yine güneşlenebileceğimiz şezlong alanları mevcut. Etrafında da yine peyzaj çalışmaları yapılmış. Yol bu tarafta ve burası ana cadde arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Bu taraftaki yol ana cadde. Araç otoparkının girişinin olduğu yerdeki yolumuzda bir ara sokak. Karşısında yine arsalar var. Ama yan tarafımız büyük bir cadde. O yüzden burada sürekli bu havadarlığı hissedebileceksiniz. Onun da bilgisini verelim. Arka tarafta şöyle yine peyzaj çalışması yapılmış güzel bir alanımız var. Bu villaya geldiğimde şunu söylemiştim. Aslında bu villa bir ateş çukurunu hak ediyordu. Ateş çukuru bu villaya çok güzel giderdi. Ama o zor bir iş değil. Yeterli bir alan var. Aldıktan sonra yaptırabilirsiniz. Çok büyük de bir masrafı yok arkadaşlar ateş çukurunun. Burada havuz başında duş alabileceğiniz güzel bir duş alanı var. İçeriye havuz suyuyla girmemek için veya denizden geliyorsanız burada bir ufak bir duş alabilmeniz için yer bırakılmış. Arka bahçemiz bu şekilde. Burada da bir tane kilerimiz var. Fazla bahçe malzemelerinizi buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Yan taraftaki bahçeyi de göstereyim. Bu arada duvar üstü çim çitlerle yükseltilmiş. Ayrıca bu villaya ait olan duvar taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Yan taraftaki görüyorsunuz betonarme. Bitişik olduğu için bu taraftaki duvar betonarme kaldı ama diğer taraftakiler tabii ki taş duvar işçiliğiyle yapılmış bir villa. Aydınlatmaları da çok hoş. Gece görünümü buranın daha güzel aslında. Peyzaj çalışması güzel bir şekilde yapılmış arkadaşlar buranın. Peyzaj çalışması çok hoşuma gitti. Gerek palmiye ağaçları, çam ağaçları, ön taraftaki zeytin ağacı olsun. Özenle seçilmiş her biri güzel villalar. Bir kere daha bir tur atıp oradan artık villanın içine girelim yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar Didim Efeler Mahallesi villalar bölgesindeyiz. Ve buradaki arsalar genelde 500 metre. Buradaki arsanın 608 metre olmasının amacı, yani sebebi köşe konumda olması. Genelde sizler de biliyorsunuzdur. Köşe konumda olan arsaların bir tık daha büyük oluyor köşe konumdaki arsalar. Yaklaşık 50 metre, 100 metre, 20 metre o artık oranın ada imarına bağlı olarak büyük kalıyor. Burası da köşede kaldığı için yaklaşık bir 108 metre daha büyük. Arsa fiyatları burada çok yükseldi. 500 metrekare arsaların fiyatı burada şu an ortalama 5,5 milyon civarında. Buranın arsasının değerli olduğunu buradan anlayabiliriz. 608 metre arsanın tabii ki 500 metrekare arsaya göre daha yüksek bir fiyatta olacağı ve köşe konumda olmasının da yine fiyatı yükselteceği aşikar.
Burada bir parmak izi girişimiz var. Villaya isterseniz anahtarla değil parmak okuttuktan sonra da girebiliyorsunuz. Hemen girişte de bir akıllı sistem panelimiz var. Villayı tamamen buradan yönetebiliyoruz. Aynı şekilde telefonunuza indireceğiniz uygulamadan da yönetebilirsiniz. Hemen yan tarafında da bir tane böyle kilerimiz var. Altına ayakkabı, üstüne de ceket asabileceğiniz güzel bir alanımız var. Buraya da güzel bir boy aynası bırakılmış. Hemen solda da bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Orayı gösterelim, daha sonra salon alanına doğru gelelim. Geldik villanın içine. Yerlerde 60'a 120 seramik kullanılmış. Direkt girişten geldiğimizde, holden geçtiğimizde burada bir tane salonumuz var. Burada bir televizyon ünitesi. Yanında yine ahşap çalışmalar yapılmış, marangoz çalışmaları. Burada da bir tane şöminemiz var. Bu şömine ayrıca yukarıyı da ısıtıyor ama yukarıda tabii ki galeri boşluğumuz var. Yani tamamen salonu ilk katı şömineyle ısıtabilirsiniz. Güzel de bir galeri boşluğumuz var. Buna yukarıdan da bakacağız. Yukarıdan görünüşü daha güzel olacak. Hemen solda mutfak alanımız. Mutfağa bir bakalım. Ev tamamen akıllı sistem arkadaşlar. Buradaki panjurları, ışıkları, hatta daha sonra alacağınız beyaz eşyaları akıllı sistemden kontrol edebileceksiniz. Çok büyük bir mutfağımız var. Bu villadaki sevdiğim yerlerden bir tanesi burası. Büyük bir mutfak. Genelde villalarda böyle büyük mutfaklar göremiyoruz. Havuza açılan bir penceremiz var burada. Buradan servislerinizi de yapabilirsiniz ama bir tane de sürgülü kapımız var. Pool bara doğru açılıyor. L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Mikrodalga fırın alanı burası, buzdolabı alanı burası. Burada da bir tane Amerikan barımız var. Karşı tarafa da bistroları atarsanız burada güzel bir kahvaltı alanı yaratırsınız. Güzel renk tonları kullanılmış. Biraz mat renkler kullanılmış. Güzel bir mutfak olmuş. Yavaş yavaş bu kattaki son alana gidelim. Bir tane de giriş katta yatak odamız var. Üst kattaki bütün yatak odaları ebeveyn banyolu arkadaşlar bu arada. Onu söyleyemedim. Sadece bu kattaki yatak odasında bir ebeveyn banyomuz yok. Burayı isterseniz yatak odası olarak kullanın, isterseniz çalışma odası olarak veya misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinde burada ağırlayabilirsiniz. Metrekare olarak gayet uygun. Yerlerde yine seramik kullanılmış. Çok şık bir avizemiz var. Yatak başlığı bu tarafta, televizyon tesisatımız var ve ayrıca kat kalorifer sistemi zaten villanın her tarafında var arkadaşlar. Üst kata doğru çıkalım. Üst kata çıkarken merdiven boşluğunda İtalyan boyaydı galiba bu. İtalyan boya değil mi? Evet, İtalyan...
Komple seramik o.
Komple seramik mi? Komple seramik kullanmış duvarlarda. Gayet hoş. Ben bunu ilk gördüğümde İtalyan boya sandım.
Çok da pahalı bir işçilik.
Çok da pahalı. Aynen, seramikse zaten pahalıdır.
Güzel bir işçilik olmuş. Güzel de bir avize bırakılmış. Bu arada bu avizeleri sordum bir ara. Tanesi ben sorduğumda yaklaşık bir 7-8 ay oldu. 7-8 ay önce ortalama 30-60 bin lira arasında bahsettiler.
Bu avize.
Gerçekten. Şu, ben şunu sordum. Onu değil de bunu sordum.
Ona da vermem.
Yani sen vermezsin, ben vermem ama veren var. Pahalıymış. Şu anki güncel fiyatını bilmiyorum. Ben 6-7 ay önce sordum.
Tek gözü ışık yakar.
Net bir fiyat söylemediler ama 30 bin ile 60 bin arasında gidip geliyor. Hani seçeceğin avizeye göre artık. Gelelim ilk yatak odasına. Ebeveyn banyolu. Burada yine yatak başlığında apliklerimiz de, gece lambalarımız da var. Burada da yine şık bir avize kullanılmış. Buraya bir tane dolap yapılmış. Havluluk olarak kullanabilirsiniz. Elbise dolabı olarak kullanacağınızı sanmıyorum. Bir tane de ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Daha sonra balkonu gösterip diğer odalara doğru gidelim. 60'a 120 seramik kullanılmış yine. Aydınlatmamız spot led aydınlatma ve güzel bir şık avizemiz var. Televizyon tesisatı, kat kalorifer sistemi yine diğer odalarda olduğu gibi var. Burası da sadece bu odaya özel bir balkon. Ferah da zaten. Bu ön tarafımızdaki arsa büyük ihtimalle park. Ona tam bakmadım. Onu videoya eklerim. Tam oraya doğru çekersen üstüne yazarız. Arsa veya park diye. Gelelim diğer odalara doğru gidelim. Hem sen de bak, buradan da bilgisini vermiş olalım. Videoya da yazarız yine. Bu arada gelelim galeri boşluğuna, diğer odalara gitmeden. Galeri boşluğu çok hoş görünüyor. Zaten az önce gösterdin sanırım. Bir daha göstermiş olalım. Güzel bir galeri boşluğumuz var. Aşağıda şöyle salona da oturma grubunu attığım zaman buradan daha iyi bir şekilde görünecek. Diğer yatak odasından gidelim. Burası da diğer yatak odası arkadaşlar. Arka tarafa bakıyor. Tabii ki arka tarafımız arsa. Oraya bir villa yapılacaktır. Buradaki ferahlık kalmayacak. Villanın ön tarafındaki gibi değil. Arka tarafına bir villa yapılacak. Yatak başlığımız bu tarafta. Yine çift kişilik bir yatak odası olarak değerlendirilmiş. Buranın aydınlatması daha çok hoşuma gitti. Şerit led aydınlatmalarımız var. Ayrıca spot yine led aydınlatmalarımız var. Bir tane de yine ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosunu da gösterelim. Kat kalorifer sistemimiz, televizyon tesisatımız yine burada da var. Kapıları da güzel beyaz ve içinde siyah zikzaklı çizgileri olan güzel bir tasarıma sahip. Villanın iç tarafıyla, yani iç boyalarıyla uyumlu bir kapı deseni seçilmiş. Çıtalar da çok hoş. Bu çıtalar zaten son zamanlarda moda oldu. Tüm yeni yapılarda, dairelerde bile kullanılıyor artık. Sadece villalarda değil, dairelerde bile kullanılıyor bu tarz çıtalar. Gelelim son yatak odasına. Burası da son yatak odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyolu yine şık bir avize konmuş. Tabii bak, bu avize diğerlerine göre pahalı değildir. Bu belli zaten, ucuz olduğu belli.
Yo, bence bu Gayet pahalı.
Yani ona göre. Yani şimdi bu da pahalıdır ama ona göre ucuzdur. Yatak başlığımız bu tarafta. Yine çift kişilik bir yatak odası olarak tasarlanmış. Bir tane ebeveyn banyomuz var. Bu tarafta hemen onu da gösterirsem. Bu odanın ebeveyn banyosu diğer ebeveyn banyolarına göre bir tık daha küçük kalmış arkadaşlar. Gelelim son balkonumuza. Villada iki tane balkon var. Bir tanesi bu. Bir tanesi de az önce gezdiğimiz.
Önümüz arsaymış bu arada.
Önümüz arsaymış ama bu taraftaki ferahlık kalacak. Dediğim gibi arka tarafta ve ön taraftaki kalmayabilir. Ama bu tarafta karşımızda bir cadde var. Ana cadde diye geçiyor. Bu şekilde de yukarıdan da bahçemizi görmüş olalım. Arkadaşlar kısa bir özet geçip yavaş yavaş bitirelim. Aşağıya mı geçelim?
Aşağıda bir kere daha böyle görsünler.
Aşağıya geçelim. Bir salonu tekrardan bir görmüş olun, hatırlatalım. Ondan sonra bitirelim yavaş yavaş. Evet, 12 milyon 750 bin TL arkadaşlar buranın satış rakamı. Emsal villalar dediğim gibi 16-17 milyon. Hatta bunun biraz ilerisinde yaklaşık 500-600 metre ileride bir tane daha villamız var. Şu anda satış rakamı 100 bin euro. 100 bin euro muydu? Yok. 1 milyon euro. Aynen. 1 milyon 100 bin euro. 1 milyon 100 bin euroya satılık arkadaşlar. Oradan buranın ne kadar cazip olduğunu anlayabilirsiniz. Burası şu anda emsallerinden uygun bir fiyata satılık. Kaçırmayacağınız bir fırsat, alırken kar edebileceğiniz bir fırsat. Zaten artık aldığımız bir karar üzerine sizlere de karlı gelebilecek yerleri çekmeye çalışıyoruz. Artık biz de video çekmeden önce müşterimiz burayı alırsa kar edebilir mi diye bakıyoruz. Ona göre seçip gelip tanıtımlarını yapıyoruz. Burası alırken kar edebileceğiniz yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Sen de çok çıkma yukarıya, düşersin. Dikkat et, dikkat et. Evet arkadaşlar, 608 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 akıllı sistem, pool barlı, şelaleli, müstakil havuzlu, otoparklı bir villa tanıttım. Fiyatı 12 milyon 750 bin TL. Konumu Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde. Buraya gelip yerinde görmek isterseniz veya daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.